Hepinize merhabalar. Evet, bugün Hırsız Korsanlar oynuyoruz. Bu oyunda birbirlerimize bombalar atacağız. Tabii internet. Tam birbirimize bombalar atacağız. Falan filan. İşte ama bizim kulemiz yıkılıyor ki. Bak böyle. Yani böyle bir şey, bir oyun şey oynayacağız. Bizimki sanki biraz yıkılıyor ya. Evet, yıkılıyor. İşte şunu bir atalım. Turuncu çok iyi sağlam. Sarı da. Bizimki en kötüsü. Hatta bakın. Burada gemiler var ya işte bu <coughs> gemilerle de aşağı inebiliyoruz. Çok iyi bir oyun. Dur dur, hayır. Orayı mı dedik? Roblox'a can mı değişmiş ya? Hayır. İğrenç. Allah size. Aa dur, yeşil takımdaydım değil mi ben zaten? Hayır hayır. Allah belanı. Ya. Tövbe bismillah. Allah Allah. Orana geçmek istiyorum. Ay. Gıcık oldum oyuna, biliyor musunuz? Yani. O oran yıkılıyor. Blue elendi. Ana biz elendik. Neyse ben yaşıyorum. Kaç kaç kaç. Orun da elendi. Uy, hayır öl. Abi. Şaka. Tamam. Ama böyle bir güncelleme gelmesi bence biraz sorun. Çünkü biraz sonra bir şey daha eğlenceli.
Hayır, niye takibim? Oha. Oha. Aa, oradan elendi. Mavi kazandı. Ha, hayır. Sarı kazandı. Güzel bir oyun ya. Biraz da gıcık oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Purple. Anlamadım ama. Tekte öldürüyor. Tekte mi öldü? Mordayım. Oley. Oley. Mor çok severim. Ona tek attım. Ya! Hayır. Sonunda ses geldi. Ama bizim bölge yapılmıştı. Öldü. O sanki lacivert.
Hayır. Bizimki mi gidiyor? Evet. Onlarınki gidiyor. Evet. Dur. Yok olmuyor bu arada sanırım. Kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık, oley, kazandık. Hani kaybediyoruz. Yani. Abi, biz mi kazandık onlar mı? Lütfen biz. Lütfen biz kazanalım hadi. Ya hadi ya. Hadi. Galiba onlar kazanıyor. Pink be elim. Oley oley oley. Kazandık. Kazandık. Kazandık kazandık kazandık. Aa. Oley kazandık. Kazandık. Gıcıklık yapacağım. Pembe olacağım. Oley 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 oley. Pembe. Oley pembe oldu. Pink. Oraları patlatmak zorundayım çünkü bizim yere gelmesinler. Oha, bizim hemen gitti. Tek ben varım galiba burada. Hayır, oraya at. Oğlum tek ben varım. Ha. Altları yok edin. Ne ala, ne ara pardon. Dur. Doğuş yerlerini yok edin.
Ne, yeşil takıma mı geçtin? Ha, şaşırdım. Lan pembe de ölmüş zaten. Zor kurtardım. Şunu. Dur ya, ben markete bakacağım. Nasıl uçabiliyorlar onu? Çok pahalı. Dur. Maviye hücum. Ya neyse. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Videomuzun da burada sonunu getirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Culup.